Durulamamış bak, hep sabun içinde kalmış. Normal su mu çektiniz?
He. Muhtar gene mi indi aşağı?
Ya o kadar su çekilir mi ya doldurun su?
Muhtar aşağı inmeye alışmış.
Pişman burada. Tüpü getirsene bana.
Kastek gelmez.
Ş şaman tüpü getirsene. Yanıyor musun?
Para mı?
Çayları vereyim mi?
Telefonu ne? Kamera çekiyor. Mevzuyu değil.
Hele şunları bir özet.
Kafalar.
Bir maç yapalım, şişmanlara da gidelim.
Kaç tane şişman var?
Bir, iki, Hasan üç, Aydın dört.
İhtiyarlarla gençler.
Ha öyle olur.
Aydın'la şişmanlara mı sayıyorsun?
Yani.
Aydın deniz güzel mi? Deniz güzel, şiş kebap güzel, et sote güzel, mısır güzel, patates güzel.
Gene gelecek misin? Gene gelecek. Öyle diyor ya. Şiş kebap güzel, rakı güzel, boğaz güzel, gene gelecek.